Herkese merhabalar, sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte beş on bir Ağustos haftasını değerlendireceğiz. Göksel etkiler burcumuzu nasıl etkileyecek? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir önceki hafta ve özellikle de son günü gerçekleşen yeni ayın etkisi bu haftada kendisini gösterecektir. Aslan burcunda gerçekleşmişti ve Merkür duraklamadayken gerçekleşmişti. Aslan aslında burada önderleri, liderleri, lider duygularını, benim sözüm geçmeli, benim fikirlerim kabul edilmeli gibi etkileri getirecektir. Merkür duraklamadayken Merkür de zihnimizi, fikirlerimizi, aklımızı, düşüncelerimizi, e, iletişimi, iletişimle ilgili konuları ifade eder. Burada duraklamadayken iletişim kopuklukları, dijital platformdaki kopukluklar, e, yanlış iletişim, birbirini anlamadan hareket etmek, liderlik için, öncülük için e, birbirini hiç düşünmeden hareket etme gibi etkileri de getirmeyi bu haftada sürdürecektir. Evet, beş on bir Ağustos haftasına baktığımızda da bu hafta Venüs Başak Burcu'na geçiş yapacak. Merkür de artık resmen retrosuna başlayacak. Aynı zamanda Venüs Plüto ile olumsuz, e, zorlayıcı açılarını görüyoruz. Aynı zamanda Ay Satürn ile karşıt açıda olacak. Güneş Jüpiter ile sekstil açıda olacak. Merkür Venüs ile kavuşum etkilerinde olacak üç derecedeyken. Tabii ki bunlara Güneş de Satürn ile yüz ellilik açıda olacak. Bu açılar aslında bazı Plüton yıkımları, değişim dönüşümü, yeniden e, yapılanmayı ifade eder. Venüs de burada iyicil etkilerdedir ama yüz ellilik açılar bunu zorlaştıracak etkilerde getirebilir. Bunlar bireysel anlamda ve burcumuza nasıl etkiler getirecek, burcumuz nasıl etkiler alacak? Ee, burada Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi bireysel anlamda size ne katacak ya da Merkür Retrosu e, nasıl etkiler getirecek dilerseniz bunların detaylarına geçelim. beş Ağustos'ta da Venüs artık Başak Burcu'na geçecek. İyicil, benefik gezegen kazanç, güzellik, estetik, sanat, ilişkiler, e, finans konuları adına iyicil etkiler getiren e, gezegen artık Başak Burcu'nda olacak. Yani siz sevgili e, Oğlak Burçları için yine sekizinci ev alanlarınızda Venüs iyicil etkilerde olacak. Buraları şifalandıracak, güçlü enerjiler getirmeye başlayacak. Ee, dediğim gibi yeniden doğuş evidir sekizinci ev.
E, kaosların bitmesi, artık sıkıntıların üstüne bir e, perde çekilmesi, yok yere çıkan aksilikler, e, sorunlar üst üste gelmesi, artık sizi bunaltmış olması gerekiyor. Ekstra kazançlarla gelebilir belki. E, sizi mutlu edecek zorlu koşullar bitebilir. Gizli düşmanlıklarla yüzleşip artık onları tamamen hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ameliyat veya e, tedavi bekleyen bireyler için şifalanma etkileri başlar. Araştırıp öğrendiğiniz konularda bir şifalanmalar da gelebilir. sekiz Ağustos'ta ise Merkür artık retroya başlayacak. Merkür retrolarını sürekli uyarıyoruz biliyorsunuz ki. E, Merkür retrolarında yeni bir işe, yeni bir aşka, yeni bir evliliğe ya da yeni bir e, herhangi bir olayın içerisinde olmamak gerekir. Aslında Merkür retro dediğimiz geri hareket etmiyor. Biz dünyadan baktığımızda hız farkıyla o dönem içerisinde onu geri gidiyor gibi görüyoruz. Ama tabii ki enerjisi de geriliyor. Merkür iletişim, akıl, zihin demekse bu dönemde artık e, bazı konularda teklemeler olabilir, zihin durması olabilir, e, iyi idrak edememek olabilir. O yüzden yeni ilişkiye başlandığında retro bitiminde ben öyle düşünemedim, ben aslında hata yaptım, bu ilişkiye başlamamalıydım, bu işe başlamamalıydım gibi enerjiler getirebilir. Pişmanlıklar retro sonrasında ilişkinin bitmesine, kişinin gitmesine sebep olabilir. O yüzden diyoruz. Yine teknolojik konuları ifade eder. Geri gitmesiyle birlikte aletlerde, telefonlarda, cihazlarda, araçlarda e, arızalar, yok yere çıkan tutulmalar, tutukluklar, bozukluklar olabilir. Yine eski ex aşklar, eski eşler, konular karşımıza çıkabilir ama bu dönemde tabii ki şans verilebilir ama e, retro sonrasını beklemek en doğru olacaktır. O zihin gerçekten isteyerek mi dönüyor, onu bilmek daha önemli olacaktır. Siz sevgili Oğlak burçları için Merkür Retrosu'nun etkilerini daha çok dokuzuncu ev konularından hissedebileceksiniz. dokuzuncu ev dediğimiz alanlar daha çok hayata bakışınız, yeni dünya görüşünüz, yurt dışı konuları ya da yabancı e, menşeli bir şirkette çalışıyor olmak ya da girecek olmak, e, döviz ile ilgili konular, yatırımlar, belki akademik kariyeriniz ile ilgili üniversite eğitiminiz ve uzmanlıkla ilgili konular, hukuki konular, adalet, hak, hukuk, e, davalar varsa onlarla ilgili konular, ithalat, ihracatla ilgili gündemler, yolculuklar, seyahatleri anlatan dokuzuncu ev konularında Merkür Retrosu etkileri gelebilir. Burada belki teknik, belki bir evrak eksiği, belki iletişim kopuklukları, anlayamama, birbirini yanlış anlamadan doğan aksaklıklar oluşabilir. Bu konularda dikkatli olmalıyız. Tabii ki bu geçici bir süreç. Daha sonrasında retro bitiminde her şey yoluna girecek. Bunu da unutmamalıyız.
Örneğin mahkemelerle ilgili bir gündeminiz varsa evrakta bir eksiklik çıkabilir, avukatla ilgili bir anlaşmazlık olabilir ya da dava uzayabilir gibi gibi böyle bir tür aksaklıklar oluşabilir. Panik yapmayın, üzülmeyin. Bu geçici bir süreçle birlikte daha sonrasında her şey yoluna girecek. Bunu unutmayalım ki e, bu süreçte panik yaparak ya da üzülerek e, daha çok iletişimi kopararak belki daha çok zarar verebileceğiz. Bunu da unutmayalım. Bu tür örneklerde belirttiğimiz gibi Merkür daha çok teknolojik, iletişimsel veya bilgi anlamında veya e, imzalanacak evraklar konusunda aksaklıklar bu dönemde yaratabiliyor. Evet, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve doğum haritanızın analizini yaptırmak, hayatınız ile ilgili tüm detayları haritanız üzerinden öğrenmek ve doğru bir yol haritasıyla ilerlemek isterseniz bana ekrandaki telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.